Saatli Maarif Takvimleri ve İmişehir Köyü mutlu günler diler. yirmi altı Nisan Pazartesi. Arıların doğurma zamanı. Fırtına. Gül ağaçlarının bakım zamanı. Birinin yüzü dost tarafına yönelmiştir. Öbürünün yüzü ise kendi nefsinin yüzü kesilmiştir. Her birinin yüzüne bak, aklında tut. Ola ki dikkat ede ede yüzlerden kişilerin derununu tanırsın. Mevlana. Deniz hasreti. Gözümde bir damla su deniz olup taşıyor. Çöllerde kalmış gibi yanıyor, yanıyorum. Bütün gemicilerin ruhu bende yaşıyor. Başımdaki gökleri bir deniz sanıyorum. Nasıl yaşayacağım ey deniz, senden uzak? Yanıp sönüyor gibi gözlerimde fenerin. Uyuyor mu limanda her gece sallanarak, altından çivilerle çakılmış gemilerin. Bir gün nehirler gibi çağlayarak derinden, dağlardan ormanlardan sana akacak mıyım? Ey deniz, şöyle bir gün sana bakacak mıyım? Elma bahçelerinden, fındık bahçelerinden. Ömer Bedrettin Uşaklı. Günün tarihi. seksen beş yıl önce bugün Tanzimat devri yazarlarından Sergüzeşt romanının yazarı Sami Paşazade Sezai İstanbul'da yetmiş altı yaşında vefat etti. yetmiş sekiz yıl önce bugün Türk tiyatrosunun büyük isimlerinden ünlü komedyen Raşit Özcan vefat etti. bin sekiz yüz seksen altıda İstanbul'da doğdu. Naşit Özcan, günümüz tiyatrosunun ünlü isimlerinden merhume Adile Naşit ve merhum Selim Naşit'in babasıdır. Size yol gösterilebilir fakat her zaman yalnız yürümek zorundasınız. Şank Kim? Ama bir profesör Afrika leoparları ile ilgili bir konuşma yaparken bilgiç dinleyicilerden biri söz alıp sormuş. Duyduğuma göre elinizde yanan bir meşale varsa leopardan kurtuluyormuşsunuz. Doğru mu? Evet ama bu sizin o yanan meşaleyi ne kadar hızlı taşıdığınıza bağlıdır.